Hepinize yeniden merhabalar. Görüleceği üzere buralar biraz karlı bu aralar. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, ben şu an Christmas tatiline girdim. Yani demek oluyor ki zamanım var video çekmeye. O yüzden bugün karşınızdayım. Bugün günlerden cuma, ben yıllık izne ayrıldım ve bugün ayın yirmi ikisi, Ocak beşe kadar tatilde olacağım. Bu dönemde sizlere birkaç video öğretmeye çalışacağım. Bugünün konusu ise arkadaşlar, Instagram'dan çok fazla soru aldığım bir konu üzerine size bir video çekmek istiyorum. Nedir bu? Ee, Birçok iş ilanına başvuruyoruz. İsveç'ten consultant olsun, diğer Volvo gibi ana sanayi firmalar olsun. Ama hiçbir şekilde olumlu cevap alamıyoruz. Sürekli red alıyoruz. Neden böyle oluyor diye bir birçok soru aldım buna benzer. Şimdi arkadaşlar, bunun temel iki tane sebebi var. Bunları sizlere kısaca açıklamaya çalışacağım. Şimdi ilk temel sebep şu. Burada Volta Truck diye bir tane firma vardı. Ee, elektrikli şehir içi kamyon, işte bu çöp kamyonu gibi falan kamyonlar üreten bir firmaydı bu. Ee, nasıl bir ürünler olduğunu zaten koyarım, görürsünüz. Şimdi bu firma battı. iki bin yirmi üç yılı içerisinde bu firma battı. Bu firmada çalışan yaklaşık bin tane falan mühendis vardı. E bunun yanında işte diğer finanstır, satın almadır vesaire bir sürü çalışan vardı. Yaklaşık bin kişi bir anda ortaya çıktı. E böyle olunca da birçok consultant firma sadece Volta'ya özel böyle eventlar yaparak bu insanlarla görüşme yaptılar ve bu insanları işe aldılar. E doğal olarak ne oldu? Pazar birazcık buradan daraldı. E bunun üzerine e, asıl etkileyen şu oldu. Şimdi arkadaşlar, Volvo Car bu sene bir karar aldı. bin üç yüz tane kendi çalışanı, consultant değil, normal regular Volvo Car çalışanını çıkarma kararı aldı. Bunu da şöyle açıkladılar. İşte verim alamadığımız arkadaşlardan ayrılma kararı alacağız diye bir böyle kampanya yaptılar. İnsanları işten çıkarlar. bin üç yüz kişi. E bunun yanında consultantlar da var. O consultantlar da işte yaklaşık üç yüz dört yüz kişi olduğu falan söyleniyor. Nereden baksan iki bin kişi de Volvo Car'dan or-, şeye çıktı, piyasaya çıktı. E bu insanları da birçok consultant firma ve diğer firmalar işe aldığı için e, pazar biraz daha daraldı. E, aslında şöyle bir şey de oldu. Bu adam bin üç yüz tane adam çıkarma kararını alınca Volvo Car, Volvo'da çalışan iri iyi mühendisler de onlar da işte bu stresi niye gidiyoruz ki diye düşünüp iş arama sürecine girdiler. E, doğal olarak pazar biraz daha daraldı Türkiye'den gelenler için. Şimdi şey açısından bakarsak şöyle, e, işveren açısından bakarsak e, ben olsam ben de ilk başta onları alırım. Çünkü Türkiye'den buraya bir insanı getirmek hem zor hem de riskli arkadaşlar. Buraya adaptasyon vesaire, işte sisteme adaptasyon, dile adaptasyon, yemeğe, suya, havaya, her şeye adaptasyon minimum bir sene ki bir sene de bu süreci geçebilenler bence başarılıdır diye düşünüyorum.
Bir senede alışmak zor. Yani bir senede ben, ben kendi açımdan söyleyeyim. Ben bir senede bu işi süreci atlatabildiğimi her ne kadar videolarda söylesem de şu an daha iyi anlıyorum. Halen daha zorlandığım birçok konu var. İki sene oldu neredeyse buraya geleli. Halen zorlanıyorum yani. Bu maalesef e, hayatın gerçeği. Yeni bir ülkeye adapte olmakta e, geçirdiğiniz süreçteki bir gerçek. Sadece ben benimle alakalı değil. Yani ben derken ailemden bahsediyorum. Çocukların adaptasyonu, eşimin adaptasyonu ki en zoru da eş adaptasyonu. Eğer eşiniz iş bulmadan buraya geliyorsa inanılmaz derecede zor. Çünkü hele de eşinizin işi direkt böyle mühendislikle bağlantılı bir iş değilse, yani e, hizmet sektörüne yönelik bir işse, mesela benim eşim bankacıydı Türkiye'de. E, burada da bankada çalışabilmek için doğal olarak İsveççe gerekiyor falan gibi birçok sıkıntı var. Bu, bu, bunları aşmak kolay değil. Eşinizin bir anda böyle işte dil kursuna alışmaya çalışması, e, ülkeye alışması, yemeğe alışması, çocukların adaptasyonu, çocukların problemleriyle uğraşmak falan hiç kolay şeyler değil. Şimdi firmalar da bunu doğal olarak biliyorlar. Bunları bildikleri için insanlar hazır ellerinde pişmiş, hazır olan adamlara yöneliyorlar doğal olarak ve bu, bu yönde alım yapmaya çalışıyorlar. Şimdi Volvo Car'dan mesela örnek vereyim. Volvo Truck. Ben Volvo Truck'ta çalıştığım için söylüyorum. Sadece bizim bölüme bile iki tane iyi eleman geldi Volvo Truck'tan. Deneyimli insanlar geldi ve onlarla konuştuğumda niye işte Volvo Car'dan ayrılma kararı aldın diye sorduğumda söyledikleri şey çok basit. Abi ne çekeceğim bu stresi? Saçma sapan bir ortam oldu içeride. Herkes şey yapıyor, lan beni mi kovacaklar, şunu mu yapacaklar falan diye. Bir de süreç şöyle ilerledi orada. Müdür birebir, her bölüm müdürü birebir seninle performans görüşmesi yaptı. İşte neyin eksik, neyin iyi, seninle ilerleyecek mi, ilerlemeyecek mi falan diye böyle bir süreç yürüttüler. Sen işinde iyi ol veya olma fark etmez. Bunu herkesle yaptı. Bütün çalışanlarla yaptı müdürler. E doğal olarak insanların psikolojisi de hakikaten bozuldu. Yani süreci yönetmek kolay değil. Hele hele arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. E, bu ülkeye e, benim gibi işte göçmen olarak geldiyseniz, iş bularak geldiyseniz şöyle bir kural var. E, kalıcı oturum alana kadar. İşten çıkarılırsanız üç ay içerisinde iş bulmanız gerekiyor yeni. Yoksa ülke dışında sizi sınır dışı ediyorlar. Böyle bir kural var. Ha, burada şu var tabii, hemen işten çıkarıldığın gün üç ay sonra olmuyor. Burada e, işten çıkarılma süreçleri bizim Türkiye'den biraz farklı. Bizde hani tazminat üç aylık maaş, maaş tazminatı verir ya. Burada öyle olmuyor. Toplu verilmiyor. Burada her mühendisin de bir sendikası var. Sendikayla firmanın anlaşmasına göre bu işlemler yapılıyor. Ee, ve yıla da bağlı, çalıştığın yıla da bağlı değil fazla burada. Mesela bir yıldır çalışıyorsan, altı ay geçmişsen, altı ay deneme süresi var burada. altı ay geçmişsen diyorlar ki sendika bu adama üç aylık notice period, yani bildirim periyodu vermek zorundasın diyor. Bu demek, şu demek oluyor. üç ay boyunca siz çalışıyormuş gibi görünüyorsunuz. İş yerine gitmiyorsunuz. Maaşınızı alıyorsunuz. Bu üç ay içerisinde de iş aramaya devam ediyorsunuz. Yani üç ayda size devletin verdiği var. Toplamda altı aylık, altı ay civarında bir iş bulma süreciniz oluyor. Bu süreçte iş bulabilirseniz tekrar hayatınıza burada devam ediyorsunuz. Eğer bu süreç içerisinde iş bulamazsanız devlet diyor ki kardeşim ben sana bakmam. E, senin paran da yok burada yaşayacak. Buradaki masrafları giderecek.
Kendi çare, başının çaresine bak, benim ülkemde yaşayamazsın diyor ve seni gönderme kararı alıyor. Yani süreç böyle işliyor. Anlayacağınız üzere birçok arkadaş burada işte software engineer'lar olsun, yani yazılım mühendisleri olsun, makine mühendisleri, tasarım mühendisleri, elektrik elektronik, birçok arkadaş bana bu tarz mesajlar iletti. E, maalesef arkadaşlar e, bu iki firmanın etkisi büyük olduğunu düşünüyorum. Niye bu iki firmanın etkisi büyük olduğunu düşünüyorum? Şimdi arkadaşlar mühendislik tarafı daha fazla Göteborg'da, İsveç'te. Finans ve business tarafı da Stockholm tarafında. Şimdi mühendislik tarafı Göteborg'da olduğu için ben biraz daha mühendislik tarafına yönelik sizlere bir video çekiyorum, oluşturuyorum burada. Göteborg'daki iş pazarı gerçekten daraldı bundan dolayı. E böyle de olunca insanlar iş bulmakta, Türkiye'den özellikle başvuranlar genelde red aldılar. E, umuyorum ki iki bin yirmi dört yılında bu böyle olmayacak diye tahmin ediyorum ama bizim işler içeriden işte toplantılarda falan verilen iki bin yirmi üç yılının son çeyreği aslında firmalar için iyi geçti. Satışlar falan iyiydi. iki bin yirmi dörtte normal böyle durağan bir seyir bekliyorlar ama alım yapmaya devam edeceklerini falan da açıkçası bekliyoruz. Bakalım göreceğiz neler olacak. Umarım e, işinize yarayacak bir bilgidir. Yani demeye çalıştığım bu videodan anlayacağınız, lütfen umudunuzu kaybetmeyin. Eğer böyle bir yurt dışında çalışma fikriniz, heyecanınız, amacınız varsa iki bin yirmi dört yılı içerisinde başvurularınıza devam edin. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla.